Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi evvela birkaç cümlelik bir mukaddeme zikretmek istiyorum. Hani bu okuyacağımız, yapacağımız, hani işleyeceğimiz mana bir ders değil. Hani böyle Risale-i Nur'dan bir metni veya bir konuyu okumaktan ziyade böyle bir hani eğitim tarzında işte Risale-i Nur'da geçen ve çok hani karıştırılan, yanlış okunan kelimelerle alakalı olacak. Hani o yüzden hani böyle ders olur mu diye dinleyenler hani itiraz etmesinler. Bu bir ders değildir. Şimdi evvela tabii şunu da bilmek gerekir. Risale-i Nur malumunuz eskimez yaz. Yani Osmanlıca. Zaten Risale-i Nur'un bir vazifesi de hani ecdadımızın dili olan, değil mi? İslami dil olan, işte Arapçadan da pek çok kelime, Farsçadan da pek çok kelimeyi alıp Türkçe ile beraber hani böyle mükemmel, cami bir dil olan o bağı korumak. Yani günümüzde zaten Risale-i Nur'dan ve Risale-i Nur talebelerinden başka hani o eski kelimeleri kullanan, güncel olarak kullanan yani hiçbir kaynak ve kitap yok. Maalesef bu noktada hani dilimizde büyük bir tahribat olmuş. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi bu noktadan hani Arapçanın hani nahiv noktasında zenginliği tartışılmazdır. Zaten Kur'an'ın Arapça olması hani en cami, en zengin, işte fiil çekimi noktasından hani en kapsamlı dil Arapçadır. Mektubatta Üstad der ki bir dil daha var nahiv noktasında, o da hiçbir cihetle Arapçaya yetişemez. Yine zengin olan o da Fransızcadır. Yani Arapçadan sonra nahiv olarak en zengin dil Fransızcadır ama o yine Arapçaya yetişemez diyor. Şimdi öyle olunca Risale-i Nur tabi Risale-i Nur'un hani Latince meselesi Risale-i Nur'un tarihinde ehemmiyetli yer tutan bir mesele. Ben o kısmına girmeyeceğim ama sadece şu kadarını söyleyeceğim. Bu üstadımızın tensibiyle yani Risalelerin Latince basılması, neşredilmesi üstadımızın hayattayken olan bir şey. Yani onun tensibiyle, değil mi? Onun işte izniyle, emriyle olan bir şey. O yüzden buna itiraz edilemez. Hani üstadımızdan sonra yapılan bir tasarruf olsaydı hani çok su götürürdü belki ama üstadımız hayattayken bizzat buna izin vermesi, hani yeni nesillerin, mekteplilerin istifadesi, imanlarını kurtarma noktasında üstadımız bir fedakarlık yapmış. Dolayısıyla buna itiraz edilemez. Fakat burada şöyle bir problem ortaya çıktı. İşte Risale-i Nur'da geçen bazı kelimeler, şimdi biz bu derste inşallah onları işleyeceğiz. En çok, hepsini değil de çünkü ben yaklaşık 10 sene önce 100 tane falan kelime çıkarmıştım, hatta biraz daha fazla ama bazıları çok istisna, onları atlayacağım. Yani istisna geçiyor, herkesin bilmesine gerek yok. Şimdi Latince'de yazılışta aynı olan ama Osmanlıca yazılışları ve manaları çok farklı olan kelimeler var. Bunlar hani bilinmediği zaman özellikle yeni nesil tarafından hem yanlış okunuyor Yani hem de manası yanlış anlaşılıyor. Öyle olunca şimdi yani Risale-i Nur'daki bir kelimeye yanlış bir mana vermek, yanlış şekilde okumak da o da doğru bir şey değil. Çünkü Risale-i Nur'da nihayetinde Kur'an'ın ilmi, marifetullah ilmidir. Yani onun da kelimelerini, terimlerini doğru bir şekilde bilmek, telaffuz etmek gerekir. Evet, bu mukaddemeden sonra şimdi bu bizim bu ne diyelim bu programımız yaklaşık 3 haftalık bir şey olacak. Yani 3 kısım olacak. Birinci kısmı bence Risale-i Nur okuyan herkese lazım. O da işte bugün bu kelimeleri, biz bunlara medar iltibas, yani karıştırılan kelimeler diyoruz. Ama daha sonraki haftalarda işleyeceğimiz işte mesela tevbe istiğfar farkı, tevazu mahviyet farkı, hakikat mahiyet farkı, işte misal mesel temsil farkı gibi. Yani bu herkese, Risale-i Nur okuyan herkese bundan sonraki yani ikinci ve üçüncü haftada terimleri işleyeceğiz. Yani birbirine yakın anlamları olan terimlerin aslında aralarında işte berzah, kabir gibi mesela anlam farklarının olduğunu da işte cüzkül, vahidiyet, ehadiyet, tefsir, tevil, işte tecelli, temessül gibi yani bunlar var. İşte tesbihat, ibadet, bunlar hep aynı şeyler değil. Bunları da inşallah işleyeceğiz. Yani daha sonraki iki programda değilim ama bunlar herkese lazım değil. Ben hani müdakkikane okumak istiyorum. Hani böyle daha bu terimlerin de birbirinden farkını bilmek istiyorum diyenlere hitap eden bir şey olacak o diyelim program olacak ama bence bu birinci kısmı hani Risale-i Nur okuyan herkesin az çok bilmesi lazım. Biz zaten ben hani RNK'nın ortaklarından bir tanesiyim. 50 tane ortağı var hani vakıf abilerden belirli bir yaş üzerinde. Son meşverette böyle bir konu da konuşuldu ama tabii karara bağlanmadı. Yani bazı kelimeler çok karıştırılıyor. Bunları hani transkriptli bir işaret koysak mı acaba hani böyle Latince'ye altına üstüne hani onu işte birbirinden ayırt eden, ama daha karara bağlanmadı. Böyle bir bahiste olmuştu. Evet, şimdi başlayalım inşallah. Yani birinci kelime olarak Halik kelimesi. Yani Halik malumunuz işte yaratan, yaratıcı Allah'ın esmasıdır. Risale-i Nur'da 3 yerde helik kelimesi de geçer. İşte 2. şuada 15. mektupta. Yani Halik, H, Arapçada H hani noktalı H ile yazılıyor. Helik kelimesi de H, yumuşak H diyoruz ya, gözlü H. Helik yani helak olan demek. Şimdi bunları karıştırmak hani çok çok mahsurlu bir şey. Helik ve fani olanlar diyor mesela. Şimdi onu halik diye okuduğun zaman haşa yani Allah'a bir fanilik isnat etmek gibi yani tehlikeli bir şey de oluyor. Yani 15. mektuptaki heliki halik diye okumak çok çok riskli bir şey yani. Hani manayı alt üst eden Allah, haşa Allah'a değil mi fanilik isnat etmek gibi bir tehlike olur. O yüzden helik kelimesini bilmek lazım. Yani helik helak olan, fani olan. Hani küllü şeyin helikün ayetinde geçen. Hani her şey helak olacak. Birinci budur. İkinci olarak Hakim ve hakim. Bunlar karıştırılması çok mahsurlu değil ama bilmek lazım. İkisi de Cenab-ı Hakk'ın esmasıdır. Hakim, yani Latince'de i'nin üstünde şapka var, uzatma var. Osmanlıca yazılışında keften sonra y var. Yani harfi cer var. Hakim, yani Risale-i Nur'da en çok geçen esmalardan biri. Her şeyi hikmetli, sanatlı, düzgün yaratan demek. Bir de hakim var. Şapka a'nın üstünde, yani H'den sonra elif var. Y yok. Hakim, o da işte hükmeden. Tek hüküm ve karar sahibi demek. Bu ikisi de Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sındandır. İkisi de Kur'an-ı Kerim'de geçer. Sonra icaz ve çok çok geçen ve çok önemli kelimelerden bir tanesi i'caz ve icaz. İ'caz, Latince'de i'den sonra apostrof var. Yani Osmanlıcasında ayın var eliften sonra. İ'caz. Ne demek? Aciz kelimesinden geliyor kökeni. Yani insanları aciz bırakan, yani mucize olan, insanların yapamayacağı, işte i'caz, hani mucize demek, mucize olan. Bir de icaz var. Eliften sonra ayın yok, y var. Yani uzatma y'si var. İcaz, yani i'nin üstünde şapka var. İ'den sonra apostrof yok. Ona icaz, yani veciz olan demek. Az sözle çok şey anlatmak demektir o. Hatta bir yerde Üstad hani şeytanla münazara bahsinin zeylinde der ki, İcaz da i'cazı Kur'an'ın en mühim esaslarından biridir. İcaz. Çünkü Kur'an az sözle, değil mi işte Nuh Aleyhisselam'ın kıssasını örnek veriyor. Değil mi? Çok şeyleri, çok manaları anlatıyor. O da Kur'an'ın mucize olan, yani icaz Kur'an'ın i'caz vecihlerinden biridir. Yani mucize olan yönlerinden biridir. Başka bir kelime yine çok çok fazla geçen Adem'le Adem. Adem yani elifle, elifin üstünde uzatma var. Adem yani insan. Adem, Adem, Adem babamızın adı yani. Bir de ayınla yazılan Adem var. Uzatma yok yani elif yok. Adem. Adem diye okumak lazım onu. Adem diye okunduğu zaman o işte insan anlamında oluyor. Bu da malumunuz yokluk oluyor. Yani en çok yanlış okunan kelimelerden bir tanesi bu. Demek ki Adem. Yani uzatma yapmadan Adem olarak yazılıyor. Ayin, dal, mim. Elif yok, uzatma yok. Yokluk. Yine çok çok karıştırılan, hatta yılların nur medresede kalan kardeşlerinin çok fazla yanlış okudukları bir kelime sükutla sukut. Sükut kefle yazılıyor. Sükut. Keften sonra da bir vav var. Susmak demek malum. Sükut bizim günlük lisanda kullandığımız hani sükut etmek. Bunu herkes bilir. Bir de sukut var. Bu kafla yazılıyor. Yani sükut kefle yazılırken aralarındaki ve sükuttaki T, T hani üstünde iki nokta olan T iken bu hem kafla yazılıyor hem de onun T'si T. Hani T, T değil T. İşte sukut. Sukut etmek yani düşmek.
Yani Risalelerde çok geçer bu. Buna dikkat etmek gerekir. Yine İhlas Risalesi'nde birkaç yerde geçen bir kelime. Hadim. Bu çok yerde geçer de hadim, hayle yani nokta var. H'nin üstünde nokta var ve H'den sonra elif var. Uzatma hadim yani hizmet eden. İşte Kur'an'ın hadimleri. Bir de H ile yazılan işte halik ve helik gibi. Hadim var. Hadim. İhlas Risalesi'ndeki hadiste geçen. Hani lezzetleri hetmeden, tahrip eden bölümü çok zikrediniz. Hadimül lezzet. Bu H ile yazılıyor. Yumuşak H ile hadim. Diğeri H. Yani aralarındaki fark nedir? Yazılış olarak biri H ile yazılıyor. Diğeri H ile yazılıyor. Hani tahrip eden, yıkan demek. Hadim. Çok karıştırılan başka bir kelime. Aslında yazılışları da farklı ama özellikle yeni tanıyanlar dönerli derslerde sürekli bu kelimeyi yanlış okuyorlar. Dalalet ve delalet kelimesi. Dalalet biliyorsunuz velet balindeki d hani velet balin o var ya o kalın d. Sapkınlık demek yani. Yoldan sapmak demek, sapkınlık demek. Delalet dal ile yazılıyor. Zaten biri dalalet, biri delalet. Delil olmak, delil olmak yani bir şeyi işaret etmek, göstermek demek. Hiçbir alakaları yok. Ama çok fazla yanlış okunuyor. Dalalet genelde nasıl yanlış okunuyor? Dalalet, delalet diye okunuyor. Dalalet, delalet diye okundu mu olmaz yani. Delalet, delalet etmek demek, işaret etmek demek, delil olmak demek. Yine karıştırılan kelimelerden bir tanesi temelluk. Kafla olduğu zaman temelluk, kaf, dal kavukluk, yalakalık demek. Kafla olduğu zaman, kefle olduğu zaman tek farkları o kef, sondaki temellük. Temellük olduğunda hani malikiyetten geliyor, sahip olma, malik olma. Risale-i Nur'da ekseriyetle temellük geçer ama temellük kelimesi de yani 3-5 yerde geçer Risale-i Nur'da. O yüzden biri kafla, kafla olan temelluk, kalın olan yani dal kavukluk. Temellük, malik olma, sahip olma. Gözden çok kaçan, ben bunu da not aldım o yüzden, sıfat. Şimdi sıfat da F'den sonra yani A'nın üstünde uzatma olmadığı zaman bir tane sıfat demektir. Yani tekil sıfat. Ama Risale-i Nur'da çok fazla sıfat da geçer. Yani F'den sonra elif var. Latince'de A'nın üstünde şapka var. Ne oluyor? Çoğul oluyor o zaman. Sıfatlar yani okurken onu bilmek lazım. O sıfat demek bir sıfat demek değil. O artık sıfatlar demek. A'nın üstünde şapka yoksa, Osmanlıca yazılışta F'den sonra elif yoksa sıfat bir sıfat demek. Bir tane sıfat. Mesela ilim sıfat. Ama A'nın üstünde şapka varsa ilim, irade, kudret çoğul oluyor. Sıfatlar oluyor.
Evet, yakin, hani yakin nedir? İşte ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin gibi. Yakinde yazılışında kaftan sonra hani y var. Hani uzatma y'si, yakin. Latince yazılışta i'nin üstünde şapka var. Bir şeyi şüphesiz bilme, hani %100 kesin olarak bilmeye yakin deniyor, değil mi? Onun da kendi içinde mertebeleri var. Hani matematikte yakinin karşılığı %100'dür. Hani bir derste bunu yine zikretmiştim. %80-90 olduğunda zannı galip oluyor. %50'nin üstünde olduğunda zan oluyor. %50 civarında olduğunda şek oluyor. Şüphe. %50'nin altında olduğu zaman da vehim oluyor. Yakin. Bir de yakın var. Bizim bildiğimiz yakın. Yakınlık yani. Orada kaftan sonra şey yok. Elif yok. Yani i'den sonra i'nin üstünde şapka yok. Çok önemli yine çok çok karıştırılan ve Risale-i Nur'da çok geçen kelimelerden bir tanesi hadis. H ile yazılıyor ve daldan sonra i var. Yani Latince'de biz bunu nasıl ayıracağız? İ'nin üstünde şapka var. Ve onun sonundaki S de peltek T. Hadis T. Peygamber Efendimizin sözleri. Bildiğimiz hani ayet, hadis dediğimiz hadis o. Ama Risale-i Nur'da bir de yine sert H ile, H ile yazılıyor ama uzatma H'den sonra. Yani burada uzatma daldan sonra. Yani şapka nerede? İ'nin üstünde. Burada şapka nerede? A'nın üstünde. Tek farkları bu. H'ler de T'ler de ortak aynı. Buradaki T de peltek T, buradaki H de H. Ama burada H, yani H'dan sonra elif var. Yani A'da şapka var. Nedir? Hadis olan, yani sonradan olan, ezeli olmayan demek, arizi olan demek. Demek ki hadis olduğunda, hani hadise de oradan geliyor. Zaten bizim kullandığımız hadise var ya, olay. Bu kelimeden türemiştir. Hani sonradan ortaya çıkan bir olgu. Ona hadis, hadise demişler. Hadis sonradan olan, hadis Peygamber Efendimizin sözü. Evet, başka bir kelime Risale-i Nur'da çok geçen zahir, 5-10 kere geçen bir de zahir var. Zahir yüzlerce kere geçer. Zahir zıyla yazılır. Yine aralarındaki fark uzatma zahirde şapka, uzatma z'den sonra elif, yani şapka a'nın üstünde, görünen demek, aşikar olan demek. Zahir, işte İhlas Risalesi'nde geçen veya işte zahrul kalp, değil mi, hafıza için. O zahir H'den sonra yani Y var, yani İ'den sonra şapka var. Bu da nedir? Yardımcı, destek olan, yardım eden anlamında. Zahir, hani size işte zahir olmasını istiyorsanız İmam Ali'nin, Gavs-ı Azam'ın ihlası, şu özür dilerim, birbirinize zahir olun diyor Üstad. Zahir, değil mi? İhlası muhafaza etmek için yardımcı olun anlamında. Zahir, görünen, aşikar olan demek. Zahir, yardımcı olan demek. Evet, tarik, T ile yazılıyor. T. Tarik, i'nin üstünde şapka var. İşte mesela tarikat buradan geliyor. Biz mesela haftaya tarikatla tasavvufun farkını aynı gibi ama tam da aynı değil konuşacağız. Tarik yol demek. Zaten tarikatlar da buradan türemiştir. Yol. T ile yazılıyor. T. Tarik. Ve sonu kaf. Bir de tarik var. Mesela tariküs salat, tabiat lemasında namazı terk edenler. Bu T ile yazılıyor, hani iki noktalı T. Sonundaki de kef, kaf değil. O da ne demek? Tarik, terk eden. Yani yine 3-5 yerde Risale-i Nur'un geçer bu tarik kelimesi. Ama tarik kelimesi çok çok daha fazla geçer. Evet, yine bir Esma-i Hüsna var. İkisi de Kur'an-ı Kerim'de geçer, okuyacağım. Hafiz var, bir de hafiz var. Hafiz. Risale-i Nur'da ekseriyetle hafiz geçer. Yani F'den sonra İ var. Hafiz, hafiziyet hakikati. Mesela 10. sözün değil mi? 7. hakikati, 15. nota gibi. Çok fazla geçen hafizdir Risale-i Nur'da. İsmi Hafiz'in. Mesela Kiramen Katibin der ki üstadımız, ismi Hafiz'in tecellisiyle bizim amellerimizi yazıyor. Hafiz ne demek? Bir şeyin manasını, hakikatini muhafaza eden, kaydeden. Mesela ağacın programının ağacın çekirdeğinde derc edilmesi, beşerin yaşadığı her şeyin hafızasında derc edilmesi. İşte değil mi, programların disketlerde, işte hard disklerde değil mi, kaydedilmesi, bu hafiz. Yani i'nin üstünde şapka var. Ama Risale-i Nur'da da geçer birkaç yerde. Mesela 4. şuada. Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Esma-i Hüsna'dır. Hafiz. Yani A'nın üstünde şapka var. Yani H'den sonra elif var. Uzatma H'den sonra. Diğerinde uzatma neyden sonraydı? F'den sonraydı. Hafiz ne demek? O da koruyan demek ama o maddi olarak koruyan, yani hayatını koruyan. Mesela 4. şuada üstadımız Hafiz ismini anlatırken mesela gülün dikeni, arının süngüsü der. Yani hayatı koruyan, maddi olarak hayatı korumak hafız, hafiz oluyor, hafiz. Ama manasını, hakikatını, mahiyetini korumak, derc etmek hafiz oluyor. İkisi de Esma-i Hüsna'dır. İkisi de Risale-i Nur'da geçer. Evet. Ha, hail, yine bunların ikisi de Risale-i Nur'da geçer. Hail, heyle yani. Hani sert he diyoruz ya, he. Hail, engel. Engel olan demek. Engel demek. Bu he ile olduğu zaman, he il, yumuşak he, gözlü he ile olduğu zaman korkutucu. Her iki şekilde de Risale-i Nur'da müteaddit yerlerde ikisi de geçer.
Aslında birbirlerinde yazılışları farklı ama yine yanlış okunan iki kelime. Tefevvuk. Yani bu kelimeyi hakikaten doğru okuyan yani çok az yani. Müdakkik Nur talebeleri Risale-i Nur'un üslubuna hani tamamen aşina peyda edenler tefevvuk kelimesini yani üstünlük kelimesini rahatlıkla okuyorlar. Nasıl okuyor çoğunluk? Tevafuk diye okuyor. Tevafuk bambaşka bir şey. Hani biz mesela tevafukla tetabukun farkını da daha sonraki şeyde programda göreceğiz. Tevafukla tefevvuk kelimesine çok fazla şahit olduğum için onu da kaydettim ben. Yani okuma yanlışlığı var burada. Aslında bu karıştırılmaması gerekir ama yanlış okunuyor. Mesela yine ifham var. İfham. Bir de ifham var. İfham heyle. Yani yine sert heyle. İfham. Susturmak. Mesela nerede geçer bu? Şeytanla münazara bahsinde şeytanı ifham der üstad. İfham. Şeytanı susturdum der burada. Ama Risale-i Nur'da bu birkaç kere geçer Risale-i Nur'da. Bir tanesi orada geçer. Ekseriyetle geçen nedir? İfham. Yani heyle. Yumuşak heyle. Yani anlatmak, ifade etmek. Onlarca yerde geçer bu. Hatta belki 100 yerde geçer. İfham. Demek ki yumuşak heyle olduğunda anlatmak, ifade etmek oluyor. Sert yani kalın heyle olduğu zaman susturmak oluyor. Evet. Mesela geçer bu. Hani belki çok önemli bir kelime değil ama 3-5 yerde geçer. Hatıf, hatıf. Mesela belki hatıf. Ne? Hani kapan, kapan götüren demek. Bir de heyle yazılıyor bu. Uzatma yok. Hiçbir yerinde uzatma yok bunun. Bir de heyle yazılan ve hatıf. Hatıf. Cevşen'de de geçer. 19. mektupta da geçer. 19. sözde de geçer. O da nedir? Gayipten haber veren, kendileri görünmeyen cinniler. Hatıf var. Bir de hatıf var. İşte belki hatıf. Kapıp götüren anlamında. Evet. Yine müşir var. Müşir. Hani şeyden sonra apostrof var. Yani özür dilerim, apostrof yok. Şapka var. Müşir. Yani Y var. Orgeneral anlamına geliyor günümüzde müşir. Yani bir askeri rütbe. Bir de müş'ir var. Yani apostrof var. Aslında orada ayın var. Müş'ir. Birincisi müşir, orgeneral. Askeri bir rütbe. Müş'ir. Hani bildirmek, işar etmekten geliyor. Bildiren demek. Evet. Sonra yine onlarca yerde geçen havas. H ile yazılıyor bu. Yani noktalı. Ve sonundaki S de sat. Kalın S, sat. Havas yani büyük zatlar. İşte peygamberler, evliyalar vesaire veya zenginler falan. Havas, büyük zatlar demek. Yöneticiler, zenginler. Hani havas avam gibi. Bir de H ile yazılıyor ama nokta yok. Sert H ama noktasız. Bu havas.
Sonundaki sin de sin, yani dişli sin. Bu da insanın işte havası hamseyi zahire, havası hamseyi batına. Görmek, işitmek, koklamak, hayal, hafıza. Hani duyguları, zahiri ve batını duyguları, buna havas deniyor. Kasır, kasır kafla yani yazıldığı zaman uzatma yok. Sat, kasır, köşk, saray demek, çok geçer. Bir de kasır, yani aslında yazılışlarında çok bir fark yok. Onu aslında hiçbir fark yok yazılışlarında. Özür dilerim, yazılışlarında kaftan sonra uzatma var. Yani kasır. Ne? Kısa olmak. Hani kasır nazarlı diyor ya. Fark var yok dedim ben. Fark var. Yani birincisi harfleri aynı. Kaf, sat, ra, ama kaftan sonra A olduğu zaman kısa olan demek. Yani kısa olmak. Nazır var. Nazır. Yani nundan sonra elif var. Yani A'nın üstünde şapka var. Bakan, hani bakan, vekil, sorumlu anlamında. Nazir var. Bir de nazir. Uzatma nereden sonra? Z'dan sonra, yani Y var. İ'nin üstünde şapka var. O da nazir. Hani Cenab-ı Hakk'ın naziri yoktur. Denk, benzer, emsal demek. Bahir var. H ile yazıldığı zaman ve bahir, yani A'nın üstünde şapka olduğu zaman hani zahir gibi aşikar olan, açık olan demek. Bahir, yani B, H, H sert ve uzatma yok. Bahar. O da nedir? İşte deniz. Bahrül Ahmer, okyanus ve deniz demek.